Benim güzel kızım. Oy benim güzel kızım. Hı. Bebek. Oy yesin ablasının güzel kızı yesin. Çok mu güzelmiş benim kızım? Çok mu güzelmiş? Çok mu? Kıtır yesinler, kıtır kıtır. Kıtır kıtır yesinler. Hadi bakalım. Bebekler gelsin bebekler. Bebekler gelsin. Gelsin bebekler. Gelsin. Bebekler gelsin. Bebekler gelsin. Hah. Kızım seninkini de verdim ya. Ah, ay gelsin bebeklerim. Oy neredeymiş benim bebeklerim? Neredelermiş? Hadi bakalım kıtır kıtır yesinler. Gel. Gel bebeğim. Gel. Gel buraya gel. Al sen de burada ye. Heh. Heh. Gel bebeğim buraya gel gel. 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 Gel buraya gel gel. Gel. Gel gel gel. Gel kızım. Gel kızım gel. Gel kızım gel. Gel bakalım. Gel gel gel. Hı. Gel sen de buraya gel. Ha. Hadi bakalım. Sen de, ay sen de burada ye. Sen de burada ye. Ha. Ye bebeğim. Hı. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır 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 yesinler. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır. Kıtır kıtır yesinler. Hadi geç hadi. Hadi geç sen de ye. Hadi geç sen de ye. Hadi geç sen de ye. Hı. Hı. Hadi bakalım. Hı. Evet. Hadi bakalım orada ye. Hı. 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 Kıtır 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 yesinler. Kıtır kıtır yesinler. Gel oğlum gel. Gel sen de burada ye gel. Gel sen de burada ye gel. Al oğlum sen de burada ye. Burada ye burada. Gel. Hı. Hı. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır. Oy bebekler. Bebeklerim çok tatlı. Kıtır kıtır yesinler.